Kripto Tugay kanalına herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Talihsiz bir olay yaşadım. Yeni test gelmişti. Ben testi bütün detaylarıyla sizlere çektim. Nasıl para dönüştürülür, nasıl para gönderilir, bunların hepsini tek tek çektim arkadaşlar. Fakat mikrofonu açmamışım. Mikrofonu açmadığım için de hiçbir ses gitmedi. Elimde sessiz video var. Videonun peşine ekleyecektim ama eklesem siz hiçbir şey anlamayacaktınız. O yüzden eklemedim. Ben de hemen sizlere yeni testin geldiğinin haberini vermek istedim arkadaşlar. Dün yüklediğim videonun altına birçok yorum geldi. Bizlere test açılmıyor, bize ne zaman gelecekti? Arkadaşlar herkese zamanla gönderiyorlar. Kimisini US'de açılıyor, kimisini A2 açılıyor, kimisini bu yeni test açılıyor. Yani ama herkese açılacak bu. Özellikle yeni üyelere açılıyor sevgili arkadaşlar. Sizler de ne yapacaksınız? Sadece bekleyeceksiniz. Bekleme listesinden çıkmayı bekleyeceksiniz. Günlük 2 kere 3 kere kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Yani biz zaten yapılması gereken her şeyi anlattık sizlere. Eğer ki buradan nasıl para dönüştürmeyi bilmiyorsanız, buradan nasıl para çekeceğinizi bilmiyorsanız, buraya nasıl para göndereceğinizi bilmiyorsanız aşağıya ben Coinbase oynatma listesini bırakıyorum. Oradan videoları izleyip nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Ama benim size bunun dışında söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Kimisi yazmış ki ben hesabımı silsem yeniden açsam olur mu? Kendi telefonumdan silip başka telefondan açsam olur mu? Yani bana açılmıyor diyor. Arkadaşlar inanın benim elimde olan bir şey değil. Ben sadece sizlere para kazandırmak istiyorum. Gerçekten elimde olan bir şey değil. Zaten ben günlük sizlere kazanabileceğiniz videoları çekiyorum. İlginiz için de çok teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Hemen geliyorsunuz, göz atıyorsunuz arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim bunun için. Sizler bunu yaptıkça ben daha çok video çekmek istiyorum. Bu kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz oldukça mutlu olurum. Çünkü bu videoların devamı gelecek. Ben sizlere söz verdim. Elimden geldiği kadar günlük sizlere bir tane para kazanma videosu atacağım. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz. Şu anda kanalımı izleyen %90 abone değil, %10 abone arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Hep beraber para kazanalım. Ben sizler için uğraşıyorum. Sizler de benim şu özverimi artırmak için kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İnşallah hepiniz açılmıştır bu test. Hepiniz para kazanırsınız. Çünkü dün toplamda 8, bununla beraber 11 dolarlık bir test var. 10 dolarlık ya da 11 dolarlık tam hatırlamıyorum. İnşallah hepinize çıkmıştır. Güzel kazançlar elde edersiniz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.